Geldiğinden beri istediğin şeyin peşindeyim. İstediğini alacaksın bu gece.
Sen ne yapıyorsun?
Kamuran niye öyle duruyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Sana kendimi sunuyorum.
Sensin hemen yukarıda.
Daha önce bunu düşünmüyordun ama, değil mi? Hadi.
Şimdi sırası değil bunun.
Saçmalama. Şimdi tam sırası.
Sana sırası değil dedim.
Bu yüzden mi beni istemiyorsun?
Kimin? Çekil şuradan.
Gidemezsin. Gidemezsin. Göndermem. Canımı acıtıyorsun.
İstemiyorum seni, anlamıyor musun? He? Senden de o küçük beyninden çıkan oyunlardan da sıkıldım artık.
Benden kurtulmak bu kadar kolay mı ha Kamuran Bey? Eğer bu odadan çıkarsan bana saldırdı diye öyle bir bağırırım ki bütün konağı başına toplarım. Yaptığın her şeyi, bütün rezillikleri bir bir anlatırım.